Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Eren Bağcı, CryEngine üç derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde default karakterimizi değiştireceğiz. Yine e, CryEngine üçün kendi içerisindeki bir tane karakter modelini kullanacağım. Tabii ki siz kendiniz bir karakter yaptıysanız aynı teknikle kendi karakterinizi aktarmış olacaksınız. Başlamadan önce birkaç tane bilgi vereyim. Ee, en son setup çekeceğimi söylemiştim. Setup denemesini yaptım. Şu şekilde anlatayım. Mesela resimlerle, normal dosyalarla birkaç hani küçük dosya boyutlarında falan bu Visual Studio iki bin on kullanıyorum ben. iki bin onda yaptığım zaman herhangi bir problem çıkarmıyor bilgisayarım. İşte mesela şu dosyayı örneğin kısa yolunu masa üstüne aktarıyorum. Masa üstünde göster diyorum. Ya da işte programlarda görünsün diyorum. İşte program files x seksen altı içerisine şu dosya adıyla yüklensin diyorum. İkonu mesela şu olsun diyorum. İstediğim, e, her şeyi yapabiliyorum böyle küçük dosya boyutlarında. Hiçbir problem olmadan normal bir oyun yüklemiş gibi yükleniyor. Ama CryEngine üçü, e, denediğim zaman çok çok büyük bir ihtimalle benim bilgisayarımla ilgili bir problem ki, e, hata çıkartıyor ve setup oluşturmuyor. E, sebebini çok net bir şekilde anlayabildiğimi söyleyemeyeceğim. Hani tahminlerimden bir tanesi çok çok fazla dosya boyutu oldu ve benim bilgisayarımın gücü yetmedi oluyor. Ama, e, hani sonuçta bir paketlemedir. Başka bir hatayı çıkartmaması lazım. E, farklı bir nedeni falan varsa da araştırırım. Artık onu bulabilirsem CryEngine üç içerisinde yaparım. Ama mesela derseniz ki işte sen, e, basit bir şekilde böyle dosyalarla nasıl setup yapılır, işte bir program yaptığımız zaman, e, Visual Studio ile falan, e, C Sharp'ta falan bir program yaptığımız zaman nasıl biz bunu setup'a çeviririz diyorsanız, e, bir tane video eğitim çekerim bununla ilgili. Zaten bir tane videonun altına yorum olarak bunu yazmıştım. Ama bekleriz demiştiniz. Bekleriz derken de zamanı bilmediğinizden dolayı ancak bilgisayarı değiştirince ben bunu anlayabileceğim. Ve bilgisayarı değiştirmeme daha, daha çok çok var. Çünkü bir miktar biriktirmem gerekiyor, biliyorsunuz ki bilgisayarların fiyatları artık çok çok ucuz değil. Ee, ondan dolayı böyle o şekilde bekleteyim mi yoksa böyle küçük dosyayla bir tane setup yapayım mı? Onu size soruyorum. Siz bu videonun altına yorum yazın. Ona göre ilerleyelim.
Bir ikincisi, şimdi dediğim gibi e, default karakterimizi değiştireceğiz. Buna oyuna ilk başladığı anda farklı bir tane bir modelle başlayacağız. Yani direkt olarak standartta olan modelle değil, farklı bir modelle başlayacağız. Ee, eğer ihtiyaç varsa bir tane gardırobun yanına geldiği zaman bunun kıyafetinin değişmesini ya da e, gardırobun yanına gelip bir tane tuşa bastığı zaman yine kıyafetinin değişmesini de sağlayabiliriz. E, onu da tabii ki sonraki derslerde anlatabilirim eğer istek varsa bu konuda. İsteklerinizi yorum olarak atmayı unutmayın. E, problem yaşarsanız ve hani yorum olarak bildiremezseniz de tayfun eren bağcı at gmail nokta com mail adresine gönderin. Müsait olduğum her zaman bakıyorum. Ee, birçok arkadaşımıza bu konuda yardımcı olmuşumdur. Eğer elimden geliyorsa, bilgim yetiyorsa mutlaka size de yardımcı olacağım diyeyim. Ve artık başlayalım. Bunu nasıl yapalım arkadaşlar? Ee, bir flow graph oluşturup yapabiliriz ya da şöyle bir şey yapalım. Benim şurada bir yerde bir spawn point'im vardı. Bunu da kullanabilirim. Spawn point'in içerisine sağ tıklayıp işte eğer yeni oluşturuyorsanız create e, dersiniz. Yeni bir tane flow graph oluşturursunuz create flow graph'tan. Ama daha önce işte spawn point derslerini falan görmüştük nasıl olsa deyip işte bunun tekrar düzenlemesine devam et diyorum mesela şu şekilde. Bu screen failure falan olaylarını zaten göstermiştim. Hiç işimiz yok şu anda. Ama seyretmediyseniz seyredin çünkü çok çok önemli bu bölüm. Şimdi e, oyuna başladığında diyeceğiz değil mi? Yani at start node. Ama bakın benim burada at start node'um var. Kalabalık oluşturmasın. Ondan dolayı şunu silelim. Hiç kalabalık oluşturmasın. Sonra şimdi biz e, bir değiştirmeden bahsedeceğiz değil mi? Bir atamadan bahsedeceğiz daha doğrusu. Atamadan bahsediyorsam ben set diye yazayım ve set bizim aktörümüzle ilgili olduğundan aktöre geleyim. Evet, bakın burada set player model diyor. Arkadaşlar çok basit bir şekilde bunu buraya çektim. Ve e, oyuna başladığında output bölümünü set olsun diyorum. Oyuna başladığında set player model e, set olsun diyorum. Peki model ne olsun? Bakın tıkladığım zaman herhangi bir seçim aracı yok. Tamam, o zaman ne yapacağız? Demek ki burada yol istiyor arkadaşlar. Şöyle bunu alta doğru bir yere indireyim. Ve e, şöyle yapalım. Basit bir tane yöntem olarak Entity bölümüne gelelim. E, A I'dan, karakterden bir tane human ekleyelim. Evet, böyle bir tane bir human ekledi. Bu bizim default karakterimizden farklı. Biliyorsunuz ki default karakterimiz e, sarı kıyafetti. Bu da kırmızı kıyafetti. Ama net bir değişiklik olsun diye bunu yine yapmayacağım.
Daha önce ben e, bir derste bir şey göstermiştim. Bunların e, modelini değiştirebiliyorduk değil mi? Neredendi? Hemen şöyle bu seçili haldeyken bunun ayarlar bölümündeyim. Aşağı doğru iniyorum. Ekipman paketleri bilmem ne. Evet, model. Gördüğünüz gibi. Hemen sağ tarafındaki klasöre tıklıyorum. Evet, burada birçok e, model var. Gördüğünüz gibi C D F falan var. Onlardan bir tanesini seçebiliriz. Şöyle bir tane yukarı gelip biz kendimiz bir model oluşturduysak onu da ekleyebiliriz. Bir tane daha yukarı geleyim. E, kendim herhangi bir tane buna model oluşturmadım ama güzel bir humanoid oluşturmuşlar. Bunda çok net bir şekilde görülebilir değil mi? Çünkü hani o uzaylı şeklimiz var ya. Onda evet, humanoid C D F diyor. Ee, siz bir model oluşturduysanız onun C D F'sini ya da C G F'sini artık nasıl oluşturduysanız onu da seçebilirsiniz. Open diyorum. Evet, bu model değişti. Şimdi bunun bana yolu lazım ve yolu da tam olarak burada zaten. Model bölümünde. Model bölümüne şöyle bir tane tıklıyorum. Ve hani bilgisayardan bir şey seçerken nasıl yapıyoruz? Kontrol A değil mi? Hepsini seç. Yani Kontrol All'dan geliyor zaten. Ee, hepsini seç anlamına geliyor. Bakın hepsi mavi oldu. Ve kopyalamak için ne yapıyoruz? Kontrol C. C T R L C tuşuna basıyoruz. Evet, ben burayı yolun tamamını şöylece kopyalamış oldum. Ee, şimdi şöyle yukarı doğru alalım fotoğrafımızı. Evet, bu model bölümüne çift tıklıyorum arkadaşlar ve Kontrol V yapıştır. Normal bilgisayardaki kısa yol tuşlarını kullanarak yapıştırdım. Enter'a bastığım zaman zaten burada tam yolunu görebiliyorsunuz. Tamam, bitti. Kapatalım. Şunu da artık işim kalmadığından dolayı silebilirim istediğim şekilde. Ve e, Kontrol G diyerek başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi karakter değişmiş. Dışarıdan bakalım mı? Evet, gördüğünüz gibi gayet kibar koşan bir karakter. Biraz bayan gibi koşuyor sanki. Bu uzaylı cinsiyeti bayan mıymış ya? <laughs> Neden öyle dediğimi anlamışsınızdır herhalde.
Biraz öyle benzettim. Evet, gördüğünüz gibi normal bir şekilde diğerinde ne yapıyorsak bunda da yapabiliyoruz. Böyle vurabiliyor falan. Şöyle gelelim. Diğerinde yaptığımız, diğer karakterde yaptığımız her şeyi bunda da yaptık. Sadece e, modeli değiştirmiş olduk. Her şey bunda da var. Evet. Arabaya da gördüğünüz gibi binebiliyor. Şöyle bakalım. Arabayı da yine sürebiliyor. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Eğer sorularınız olursa sormayı unutmayın. Ee, videoların altına yine yorum yapabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşene kadar hoşça kalın.